Konumuz ikinci lema. İkinci lemada Bediüzzaman Hazretleri Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasından, onun sabrından, meşhur halk arasında da ün salmış Eyüp sabrı dediğimiz o sabırdan ve bu kıssanın bizim yine asrımıza bakan, bizim hayatımıza, günlük hayatımıza bakan yönlerinden bahsediyor. Başında bir ayet-i kerime var. Bismillahirrahmanirrahim. İz nâdâ rabbehu ennî messeniye'z-zurru ve ente erhamur rahimin. Eyyub'u da hatırla ki, bu sure Enbiya suresinin 83. Ayet-i kerimesi. Eyyub'u da hatırla ki Rabbine şöyle niyaz etmişti. Bana gerçekten zarar dokundu, sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. Sabır kahramanı Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın şu münacatı, yapmış olduğu bu dua hem mücerrep hem tesirlidir. Yani yapılan bu dua hem denenmiş, daha önce yapılmış ve karşılığında sonucu alınmış, hem de çok etkili, çok tesirli bir duadır. Fakat ayetten iktibas suretinde bizler münacatımızda Rabbi enni meseniye zurru ve ente erhamur rahimin demeliyiz. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın meşhur kıssasının hülasası şudur ki, ne geçmiş Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın başından? Tıpkı Yunus Aleyhisselam'ın başından geçen kıssa gibi bu kıssanın da bir anlatılış hikayesi var elbette ki. Pek çok yara bere içinde epey müddet kaldığı halde o hastalığın azim mükafatını düşünerek kemali sabırla tahammül edip kalmış. Yani o kadar sıkıntılar, o kadar müthiş hastalıklar. Yani günümüzde bu cüzzam hastalığı denilen hastalığın çok daha ağır bir şekilde yaşanmış hali var onda. Sonra yaralarından tevellüd eden kurtlar, artık yaralarından böyle küçük küçük kurtlar çıkmaya başlamış. Kalbine ve diline iliştiği zaman zikir ve marifeti ilahinin mahalleri olan kalp ve dil neresiymiş demek ki? Bir, marifeti ilahiyenin, iki, zikrin mahalli. Cenab-ı Hakk'ı neyle kavrayacağız? Cenab-ı Hakk'ın marifetinin yeri neresi? Kalp. Cenab-ı Hakk'ın zikrinin yeri neresi? Dil. Çok önemli yerler bunlar. İşte bu kalp ve lisanla iliştikleri için bu ifadeler de aslında ayet, hadis-i şeriflerden alınma, yani İbnül Kesir'den, El Kamil Fit Tarih'ten 98. 100. sayfalarında geçen ayet şeyler, hadis-i şerifler bunlar. O vazife-i ubudiyete halel gelir düşüncesiyle, yani bu benim bu kulluk vazifeme bir kesintiye uğrar, bir sıkıntı gelir, bir engel gelir düşüncesiyle kendi istirahati için değil, Belki ubudiyeti ilahiye için demiş. Yani kendi ıslah için olmadığını nereden anlıyoruz? Çok uzun, çok böyle büyük bir süre boyunca sabırla bekliyor. Hiç şikayet etmiyor. Hiç böyle isyan etmiyor. Artık öyle bir dereceye gelmiş ki insanlar çok böyle mertebesi yüksek, insanlar içinde sevilen, sayılan bir konumdayken ailesinden bile uzaklaşacak bir dereceye gelmiş. Böyle dağ başında bir tane kulübeciye bırakmışlar bunu. Öyle bir şeye gelmiş artık. Etmiş olsaydı başta ederdi şeyini, isyanını. Ama sabrediyor. Ama en sonunda kulluk vazifesine zarar geleceğini fark ettiği anda ne diyor? Ya Rabbi, zarar bana dokundu. Lisanen zikrime ve kalben ubudiyetime halel veriyor. Seni zikredemiyorum, sana kalben ibadet edemiyorum diye münacat edip. Şimdi burada zarar bana dokundunun da aslında müthiş bir manası var. Yani o zamana kadar zarar kime dokunuyordu? O yaşadığı sıkıntılar, o yaşadığı dertler ona zarar vermiyor muydu? Elbette ki zarar veriyordu ama o kalp ve lisanına gelen zararlar onun artık kulluğuna zarar vermeye başladı. Ondan öncekiler nereye zarar veriyordu? Onun vücudu da onun, onun bütün uzuvları da onun, bütün her şey kimin? Cenab-ı Hak. Ama kulluk vazifesine zarar geldiği anda ne oldu? Asıl zarar kendisine gelmiş oldu. Cenab-ı Hak o halis ve safi, garazsız lillah için o münacatı gayet harika bir surette kabul etmiş. İşte demek ki asıl zararın kendisine geldiğini, asıl kulluk vazifesine zarar geldiğini anladığı anda o halis, safi, sadece Allah için yapılan o duayı harika bir surette kabul etmiş. Kemal afiyetini ihsan verir. Birdenbire tıpkı o Yunus Aleyhisselam'ın kıssasında olduğu gibi birdenbire ona bir necat, bir kurtuluş vermiş. Kemal afiyetini ihsan etmiş. Envai merhametine, çeşit çeşit merhametlerine mazhar eylemiş. İşte bu lemada 5 nükte var. Hep söylüyoruz, bu kıssalar neden anlatılıyor? Bu hikayeler neden anlatılıyor? Kur'an-ı Kerim'de bu geçen kıssaların, bu geçen hikayelerin bizimle ne alakası var diye. Yani Yunus Aleyhisselam kıssasında da olduğu gibi, burada da olduğu gibi biz cüzam hastalarına mı yakalanacağız? Allah muhafaza, belki binde bir öyle bir hadise gerçekleşir ama bunun bize bakan yönü ne? Bunun bizim hayatımıza, bizim gündelik yaşantımıza bakan yönleri neler? Ne ders çıkarmamız gerekir buradan? İşte bu müfessirin vazifesi. Bu bunları açıklayacak alim büyük zatların vazifesi. Bediüzzaman Hazretleri de bunlardan birisi. Birinci nükte. Şimdi bakın nasıl açıklıyor. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın zahiri yara hastalıklarının mukabili.
Hz.eyyub Aleyhisselam'ın yaralarının, görünen hastalıklarının karşılığı bizim batini ve ruhi ve kalbi hastalıklarımız vardır. Var mı hepimizde? Zahiri hastalıklarımız olmasa da batini, kalbi, ruhi hastalıklarımız var mı? Var. İç dışa, dış içe bir çevrilsek Hazreti Eyüp'ten daha ziyade yaralı ve hastalıklı görüneceğiz. Allah muhafaza. Yani o kalbimizdeki sıkıntılar, yaralar, manevi hastalıklar bir ortaya çıkmış olsa belki Hazreti Eyüp Aleyhisselam'dan çok daha dehşetli bir hale bürüneceğiz. Çünkü işlediğimiz her bir günah, kafamıza giren her bir şüphe kalp ve ruhumuza yaralar açar. Tabi şartımız vardı. Neydi? Tevbe etmezsek, istiğfar etmezsek, o sıkıntıdan, o günahtan, işlediğimiz o hatadan dolayı pişman olmazsak, hatamızın farkına varmazsak ne yapar? Birer şüphe ve birer günah kalbimize yaralar açar, ruhumuza yaralar açar. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın yaraları kısacık hayatı dünyeviyesini tehdit ediyordu. Onun yaraları neyi tehdit ediyor? En fazla yaşasa 100 sene yaşayacak. 100 senelik dünya hayatını tehdit ediyordu. Bizim manevi yaralarımız pek uzun olan hayat-ı ebediyemizi tehdit ediyor. Bizim manevi yaralarımız neyi tehdit ediyor? Ebedi, uzun, sonsuz bir hayatımızı tehdit ediyor. Tıpkı Yunus Aleyhisselam'da balığımız neydi bizim? Nefsimizin hevesleri, arzularıydı. Onlar nasıl ebedi hayatımızı tehdit ediyorsa burada da o yaralarımız ebedi hayatımızı tehdit ediyor. O münacat-ı Eyyubiye'ye o Hazretten 1000 defa daha muhtacız. 1000 defa daha ziyade muhtacız. Neden? Söylediğimiz gibi sonsuzun ne kadar büyük sayı olursa olsun her şeyden daha büyük olduğunu fark edebilmek. 100, 1000, milyon, milyar, trilyon sene bu dünyada yaşamış olsak da sonsuzun yanında hiçbir kıymetinin olmadığını idrak edebilmek meselesi. Bu dünyada çektiğimiz sıkıntılar, dertler elbette ki bir gün bitecek. Aynı bu dünyada çektiğimiz, tattığımız lezzetlerin biteceği gibi. Cennetle bu dünyanın lezzetlerin kıyaslanamayacağı gibi cehennemle de bu dünyada çekilmiş sıkıntılı elemler kıyaslanamayacak. O sabrı bir gösterebilmiş olsak, o Cenab-ı Hak'tan gelen her şeye rızayı bir gerçekleştirebilmiş olsak bu dünyada karşında ebedi cennet bizi bekliyor. Vahusus nasıl ki o Hazretin yaralarından neşet eden kurtlar kalp ve lisanına ilişmişler. Hani demişti ya bütün vücudunu yaralar sardığı halde kalbine ve lisanına gelene kadar o münacatı etmemişti. Öyle de bizleri günahlardan gelen yaralar ve yaralardan hasıl olan vesveseler, şüpheler, neuzubillah mahalli iman olan, imanın yeri olan batını kalbe, ilişip imanı zedeler ve imanın tercümanı olan lisanın zevki ruhanisine, o ruhani zevkine ilişip zikirden nefret kerane uzaklaştırarak susturuyorlar. Bu da Taha suresinde ve Zuhur suresinde geçen ayet-i kerimelerle sabit. Yani nasıl zahiri yaralar bizim konuşmamıza engel olacaktı, eğer olmuş olsa Allah muhafaza, kalbimize engel olacaktı. İşte o batıni yaralarda, o manevi yaralarda insan yaptığı ibadetlerden zevk alamamaya başlıyor. Yaptığı zikirlerinden zevk alamamaya başlıyor. Kulluk vazifelerini yerine getirmekten o ruhani lezzet kaçmaya başlıyor. Neden? İşte söylüyor burada. O lisanına ve kalbine ilişen o manevi yaralardan dolayı, işlediği günahlardan, o yapmış olduğu kusurlardan, hatalardan dolayı, yaptığı o kusurların karşısında tevbe etmediğinden dolayı kıldığı namazdan da zevk alamıyor. Tuttuğu oruçtan da zevk alamıyor. Yaptığı iyilikten de zevk alamıyor. Bir yerden sonra da o nefretkerane lezzet alamamaklar neye dönüşüyor? Allah muhafaza yapmamaya dönüşüyor. Yapmamaktan nereye dönüşüyor Allah muhafaza? Küfre, şirke, inkara kadar artık gidiyor. Cenab-ı Hak bizi muhafaza eylesin. Evet, günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nuru imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Adeta beyaz bir sayfa kağıt düşünelim. Elimizde bir kurşun kalem olsa ne yaparız? Onu bir nokta koysak, iki nokta, üç nokta, beş nokta, bir yerden sonra ne olur? Kağıt simsiyah olmaya başlar değil mi? Ama her siyah noktayı koyduktan sonra böyle bir silgiyle silsek, koysak silsek, koysak silsek böyle ne olur? O kağıt sanki hiç değilmemiş gibi olur ama gene silginin de bir eskitmesi var orada. Cenab-ı Hak tevbe istiğfarla o hatasından dönen kulunu hiç işlememiş gibi kabul ediyor. O kağıt gibi de değil. Bu dünyadakilerle kıyaslanamayacak derecede. O tevbesinin, o hakikaten yaptığı hatanın kusurunun farkına verebilse, tevbesinin lezzetini alabilse bir kul, sanki o kusurunu, o günahını hiç işlememiş gibi kabul edecek inşallah. Tabii o şeyi, pişmaniyeti yaşayabilmek. Ta nuru imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var. Her bir günah içinde. Bu tabir de çok önemli. O günah istiğfarla çabuk imha edilmezse kurt değil, belki küçük manevi bir yılan olarak kalbi ısırıyor. Ama o yaralardan kurtlar çıkmıştı ya, bizim de karşılığında neyimiz var işte? Manevi bir yılan gibi artık kalbimizi ısırıyor. Ta imanı çıkarıncaya kadar, kas katı yapıncaya kadar kalbi. Mesela örnek verecek olursak, utandıracak bir günahı gizli işleyen bir adam, başkasının ıttılağından çok hicap ettiği zaman, ya eyvah bu günahı kimse görmesin işlediğimi, bu yaptığım kusuru hatayı kimse duymasın. Çünkü çok ayıp. İnsanların görmesinden, başkalarının bilmesinden de çok utanıyor. Çok böyle çekiniyor bundan.
Bundan icap ettiği zaman melaike ve ruhaniyatın vücudu ona çok ağır geliyor. Ama ona her an izleyen zatlar var mı? Var manevi alemlerde. Bir kere sağımızda solumuzda her yaptığımız iyiliği, her yaptığımız kötülüğü kaydeden melekler var. Bir sürü bizden vazifeli melekler var. Hepsi bizim ne yaptığımızı görüyor. Kayıt altına alıyorlar. Bizi gören ruhaniler var. Biz insanların görmesinden kaçıyoruz ama bunların gördüğünün de bunları iman ettiğimize göre meleklere iman ediyoruz. İmanın şartı. Bunların varlığından haberdar olduğumuza göre bunların bizi gördüğünü de başta Cenab-ı Hak görüyor bizi ya. Yaptığımız her kusuru, yaptığımız her şeyi ince ayrıntısına kadar görüyor. Kalbimizden geçen niyetlerimizi, arzularımızı belki biliyor. İşte onların vücudu ona çok ağır geliyor. Küçük bir emare ile onları inkar etmek arzu ediyor. Yani onların varlığından utandığı için bir yerde küçük bir emare duymuş olsa, küçük bir sebep gelmiş olsa, ya melekler de var mıymış, gözümüzü göremiyoruz, var mı böyle bir şey diye bir şüphe atılmış olsa kalbine, heh diyor işte ona bir sarılıyor. Neden? Çünkü varlığının olmasından utanç duyuyor. Varlığının olması ona ağır geldiği için olmadığını anlatan, olmadığına belki sebep olacak bir şeylere de en küçük bir şüpheye de adeta çok sağlam bir delilmiş gibi, bürhanmış gibi yapışıyor. Allah muhafaza meleklerin inkarına kadar gidiyor. Hem mesela ne oldu meleklerin inkarından? İnkara kadar, küfre kadar gitmiş oldu. Hem mesela cehennem azabını intac eden büyük bir günahı işleyen bir adam. Öyle bir günah işliyor ki cehennem ancak onun karşılığında azap olarak verilebilir. Cehennemin tehdidatını işittikçe, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde, ayet-i kerimede sürekli anlatılıyor bu. Cehennemin o tehditlerini işittikçe istiğfarla ona karşı siper almazsa ona karşı neyle kurtulacak? Cehennemden neyle kurtulunur? Cehennemin kalkanı nedir? Cehennemin korunağı nedir? İstiğfardır. Günah işlememiş bir adam cehenneme girer mi? Günah işlememiş bir adam ateş yakar mı? Yakmaz. Cehennemden istiğfarla, cehennemden tevbe istiğfarla, pişman olmakla kurtulunur. Kurtulabilecek bir şey cehennem. Bütün ruhuyla cehennemin ademini arzu ettiğinden. Ama ne yapıyor? İstiğfar etmek aklına gelmiyor. Belki onu yapmaktan çekiniyor. Belki kibre kapılıyor. Ne yapıyor? O günahın karşılığında cehennem onu yakmasından korktuğundan dolayı ya acaba cehennem var mıdır diye biri bir ortaya bir şey attığında, hani şu an çok şeylerde toplumda duyduğumuz cümlelerden birisi. Haşa Allah kendi yarattığı kulunu yakar mı diye bir şey geliyor mesela. İşte bu şeylerin kaynağında hep bu sıkıntı var. Bu düşüncelerin, bu kötü sapık düşüncelerin kaynağında hep bu sıkıntı var. Yaptığı, işlediği günahın arkasından hemen tevbe etmiş olsa kurtulabilecek çok basit bir durumken ama ne yapıyor? Etmeye, etmeye, etmeye işte meleklerin varlığını inkar etmeye başlıyor bu sefer. Cehennemin varlığını inkar etmiyor. Oradan sonra Allah muhafaza işte Cenab-ı Hakk'ın varlığını inkara kadar çok müthiş, çok dehşetli bir yol açılıyor.
Küçük bir emare ve bir şüphe cehennemi inkarına cesaret veriyor. Biri bir ortaya bir atmış olsa bir şüphe hemen ona sağlam bir bürhan gibi, az önce dediğimiz gibi delil gibi sarılıveriyor. Hem mesela farz namazını kılmayan, bakın çeşit çeşit bunlar. Günahlar çeşit çeşit, hepsinden bir örnek veriyor bizim Hazretleri. Farz namazını kılmayan ve vazife-i ubudiyeti yerine getirmeyen bir adamın küçük bir amirinden, küçük bir vazifesizlik yüzünden aldığı tekdirden müteessir olan adam, Sultan-ı Ezel ve Ebed'in mükerrer emirlerine karşı farzında yaptığı bir tembellik büyük bir sıkıntı veriyor. Yani iş yerimizde, hani askere gidecek olanlar askerde, okulda öğrenciler bir şey kusur işlediğimiz zaman, bir hata işlediğimiz zaman ne yapıyor öğretmen hemen? Sana ceza diyor işte. Şu, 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 şunu yapacaksın diyor. Şöyle bir işte diyelim ki tahtaya şu kadar şunu yazacaksın diyor. Askerde işte onun başka bir şekilde cezası veriliyor. Adli bir yerde çalışıyorsa işte onun başka bir cezası veriliyor. Bir idari bir devlet kurumunda çalışıyorsa işte para cezası olur, hapis cezası olur. Bu dünyada yapılan her şeyin, suçun karşılığında bir ceza veriliyor. Peki biz Cenab-ı Hakk'a karşı kulluk vazifelerimizde yaptığımız sıkıntıların ya, belki yapmamazlıklarımızın cezasını vermeyecek mi? Verecek. Cenab-ı Hak adil mutlak olduğuna göre en küçük kötülüğün de cezasını verecek. Onu düşünen adam da ne yapıyor işte? O sıkıntıdan arzu ediyor ve manen diyor ki haşa, keşke o vazife-i ubudiyet bulunmasaydı. Şimdi bu adama birisi dese ki namaz farz mıdır acaba? Öyle bir şüphe atmış olsa kalbine, ha ya diyecek zaten namaz farz değilmiş, ben de kılmıyordum kurtulmuş oldum diye belki ona sarılacak. Sırf o tövbeyi etmemek için, sırf o kulluk vazifesinden anlık, başka bir yerde diyor onu, anlık diyor bir sineğin ısırmasından kaçıp yılanın ısırmasına razı olmak gibi bir şey. Cehennemde çekeceğin elemler mi daha büyük sıkıntı verir sana? Burada işte namazda kılacağın onun manevi ruhani lezzeti çok başka yani. Ne var ki namazda? Oruç tutmakta ne sıkıntı var ki? Onun bir sürü hikmetleri de var. Ve bu arzudan bir manevi adavet-i ilahiyi işmam eden bir Allah muhafaza inkar arzusu uyanır. Nereye geldi işte? Cenab-ı Hakk'ın varlığını inkara geldi. Bir şüphe vücudu ilahiye dair kalbe gelse, acaba Allah var mıdır dediği anda kat'i bir delil gibi ona yapışmaya meyleder. Haşa. Büyük bir helaket kapısı ona açılır. Ne oldu? Küçücük bir günahtan. Ne oldu? Bak melekleri inkar etti. Cennet cehennemi inkar etti. İbadetleri inkar etti. En son geldi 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 Cenab-ı Hakk'ın vücuduna kadar. Onu da inkar etmek arzusu doğdu. Allah muhafaza belki de inkar etti. O bedbaht bilmiyor ki inkar vasıtasıyla gayet cüz'i bir sıkıntı vazife-i ubudiyetten gelmeye mukabil İnkarda milyonlarla o sıkıntıdan daha müthiş manevi sıkıntılara kendini hedef eder. O yapacağı vazifeden, kulluk vazifesinden kendisine gelmiş olacağı o küçücük sıkıntıya karşılığında, maddi sıkıntılar karşılığında, onlar da sıkıntı demeye değmez. Manevi bu dünyada bir sürü sıkıntılar çekeceği gibi karşılığında da bir tarafta ne bekliyor onu? Ebedi bir cehennem bekliyor. Allah muhafaza. Sineğin ısırmasından kaçıp yılanın ısırmasını kabul eder. Ve hakeza bu üç misale kıyas edilsin ki bel râne alâ kulûbihim. Kazandıkları günahlar kalplerini kaplayıp karartmıştır. Mutaffifin suresinde geçiyor bu da 14. ayet-i kerime. Sırrı anlaşılsın. Burada bahsimizin sonuna geliyoruz.